Günaydın. Ay böyle açılış yapacağımı düşünmemiştim <laughs> sabah sabah ama. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Neyse evet, bugün benim doğum günüm ve doğum günüm nedeniyle yine belki minik bir vlog video çekebilirim diye düşündüm. Sabah sabah kendimi böyle çekmek istemezdim ama yeni uyandım ve yapmam gereken çok fazla şey var yine bugün. Dediğim gibi doğum günüm bugün ve hani arkadaşlarımla öyle akşam bir yemeğe gideceğiz. Ama evde o kadar fazla işim var ki size anlatamam. Yani yapmam gereken çok fazla şey var. Hem biraz onları yaparım, hem de bir öğleden sonra çok geç olmadan Vadi İstanbul'a gidip bir şeyler halletmem gerekiyor. Hem de gitmişken belki kendime akşam için bir şeyler bakarım diye düşünüyorum. Yani aslında aklımda başka bir şey vardı. İnternetten sipariş verecektim istediğim elbiseyi ama geçen hafta çok yoğundum ve hani işten güçten vakit bulamadım. Ya aslında şöyle giyebileceğim elbisem var <laughs> evde tabii ki. Ama gene de gitmişken işlerimi hallederken bir şeyler bakarım belki diye düşündüm. Yani bakacağım öyle, olursa olur, olmazsa olmaz gibi. Ya da evden giymeyi düşündüğüm elbiseye belki ayakkabı bakabilirim, çanta bakabilirim gibi. Yani çok da abartmak istemiyorum çünkü hani öyle abartılı bir şey <laughs> asla değil, olmayacak yani. Sadece öyle yemeğe gideceğiz arkadaşlarımla. İşte bilmiyorum, şimdi evde yapmam gereken şeyler var. Bir şeyler atıştırıp odayı toplamam gerekiyor birazcık. Çünkü çok dağınık. Video çekerken yani illaki görünecek bir şeyler, <laughs> buraları toplamam lazım. Yani bu tarafı görmenizi asla istemiyorum. Bir onları toplarım, bir şeyler yerim. Sonra annemi arayıp annemden arabayı isteyeceğim. Sonra da beraber Vadi İstanbul'a gideriz. Hem işlerimi hallederim. Bir telefonuma kılıf almam gerekiyor. Dediğim gibi elbise ve ayakkabı bakacağım. Bir şeyler almıştım. Onlar olmadı. Onu iade edeceğim falan. Değişim yapacağım. Yeni videom için <laughs> bir sonraki videoda ya da onu önce mi yüklerim bilmiyorum. Umarım şey yapabilirim. Çok geç olmadan yükleyebilirim yine. Yani sürekli çünkü çekiyorum ama asla şey yapamıyorum. Editleyip yükleyemiyorum videoyu. Neyse öyle. Ya şu anda o kadar hiçbir şey yapasım yok ki. Hava da böyle şey bulutlu ve kapalı. Onun için birazcık şimdi kahvemi içip YouTube'dan izlemem gereken videolar <laughs> var. Onları izleyeceğim.
Peki bu terliklerim ve çoraplarımla <laughs> gerçekten moda öncüsüyüm şu an. <laughs> Ama üstüm başım çok kötü. <laughs> Özür diliyorum yine. Ama işte dediğim gibi temizlik yaptım birazcık. Ortalığı toparladım. Ondan sonra şimdi birazdan annem gelecek, çıkacağım. Yani şöyle artık birazcık gösterebilirim burayı. Buranın üstü böyle şu şekilde kıyafet doluydu. Yani yıkanmış çamaşırlarla doluydu. Onları topladım. Hepsini katladım, yerleştirdim. Ütülenecekleri ayırdım. Buradaki dolabı kaldırdım. Geçen gün Ikea'dan döndükten sonra tamamen dışarı çıkardık. Koltuğu buraya aldım. Buradaki duvarı da yani şöyle boş kalsın istedim burası. Burada video çektiğim için. Şimdilik fena değiliz. Burada işte yeni aldığım giyilecek, kombinlenecek kıyafetler, ayakkabılar falan var. Ben de <laughs> iğrenç bir haldeyim. Neyse ben hemen gidip giyineyim. Ondan sonra görüşürüz.
Bence hiç güzel değil. Ben hiç beğenmedim.
Ay. Evet, şimdi vadiye geldim. Twist'ten değişimimi yaptım. Ondan sonra hemen Zara'ya bakacağım. Sonra da Bershka'ya bakacağım. Sonra da gideceğiz. Çok fazla kalmak istemiyorum. Zaten saat 3.30 olmuş. Annemle beraber geldik. O da birkaç işi var. Onu halledecek. Ondan sonra hemen gideriz. Çünkü acil eve gidip hazırlanmam gerekiyor. Yoksa yine yetişemeyeceğim. Yine yetişemeyeceğim. Ne zaman böyle bir şey olsa asla yetişemiyorum zaten. Normalde çok hızlı hazırlanırım ama neyse şimdi şey yapmayayım. Çok <laughs> komik görünüyor olabilirim şu anda. Neyse gelmişken de neler var bir bakabiliriz. Güzelmiş. Bu da güzelmiş ama yani şu ikisini de beğeniyorum ama bir şey diyeceğim, bu çok tatlı. Bu süveterlere aşığım gerçekten. Bunlardan kesin alacağım.
Evet dostlarım, biz döndük AVM'den. İşlerimi hallettim. Ayakkabı bulamadım istediğim gibi. Çok da oyalanmak istemedim. Bir tane elbise aldım. Bir tane de evde denemek istediğim bir şey var. Şimdi birazdan ikisini de giyip şey yapacağım. Üstümde bakıp karar vereceğim. Değişimimi yaptım. Telefonuma şey taktırdım. Kılıf ve şey aldım. Koruyucu taktırdım. Ondan sonra o kadar. Şimdi birazcık manikür, pedikür, oje <laughs> işlemlerim var. Onları yapacağım. Ondan sonra da hazırlanmaya başlarım. Evet, ben yine hiçbir şey yapamadan geç kaldım. Müthiş, harika. Ojelerim falan bozuldu hep. Yani şu an <laughs> inanılmaz moralim bozuk. Biraz keyfim kaçtı bazı şeylerden dolayı. <laughs> Gözümde de maske var. Şimdi ilk elbisem buydu. Şöyle sırtın açık. Ama bu elbise bana daha dar oluyordu. Ben zayıfladım mı diyeceğim, zayıflamadım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bunu giymeyi planlıyordum. Terlik olarak bunu giyeceğim, ikisini de altına. İkinci seçeneğim de bu. Bunu yeni aldım vadiye gittiğimde. Ama çok kararsızım. Bu da böyle. Yani bilerek uzun kollu tercih ettim. Kat kat giyinip bir şey taşımak istemiyorum. Akşam serin olur diye düşünüyorum. Galiba bunu seçeceğim. Acil karar vermem lazım. Keşke karar vermemde yardımcı olabilecek birisi olsa bana.
Hazırlanıyor.
Düğüne hazırlanıyormuşum gibi geldi kendime. Yok ya, yani ben hiçbir zaman şey yapamıyorum, yetişemiyorum. Yani.
Korona önlemi.
Çok sıcak. Şimdi.
Evet. Şey, Gülpınar değil mi? Ege Otlu Acılar İzmir. Isırgan otlu ile hazırlanıyordu ama bir bölgede hazırlanıyor. Havuç tarhana deme salata.
Teşekkür ederiz.
Süper.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
O zaman say hi. <laughs> Bütün profesyonel özlemişsindir ya. En son adada. <laughs>
Gitmiyoruz mu tatile?
Evet, acil vlog çekmemiz lazım ya. Bilmiyorum. Yalan olduk. Adaya mı? Evet ya. Bence hala gidilebilir bu arada.
Kerem çalışıyor.
Gidilir.
Haftaya
Kerem gelmesin.
<laughs> Gelmesin canım yani.
Mesela bir seçenek.
Gelmeyebilir. İşi olan gel.
Sen gelme.
<laughs> O zaman Bekler.
E sen ne yapacaksın işleri?
Atölyeyi adaya taşımak mı peki?
Ya sanki bir hafta gideceğiz 2 gün.
Sena, el sallamak ister misin <laughs> kanalıma?
Bayılıyorum.
Merhaba, kanalıma hoş geldin.
Hoş geldin kanalıma.
Ben Sena.
Birkaç video öncesinde bir videonun sonunda seni hala tanıştırırım ya sizi.
<laughs> Sen hala ya, evet. Sen onu biliyor musun?
Evet, biliyorum.
<laughs> İzledin değil mi?
Videolarını izliyorum Aydan.
Teşekkür ederim. Her like bir beğeni.
Son videonu Arnavutköy.
<laughs>
Arnavutkoy videonu da izledik.
İzledin, beğendiniz mi?
Evet.
Ben izlemedim daha.
Ya işte biraz aceleye geldi ama.
Sadece o arabadaki çektiğin var ya hani
Abi berbat bir açı ya.
ekranın dörtte üçü direksiyon.
<laughs> Hadi ya.
Rezalet. Evet.
Ben izlemedim.
<laughs>
İzlemedin değil mi sen? O kesin söylerdin bana.
Ben söylemem artık.
Çekememişim.
Onu o tarafa değil, o
Söylerdin de değiştirmezdi ama.
Bir şey söyle.
tarafa değil dashboard'un ortaya koyacaksın kamerayı.
<laughs>
Ben birkaç kere söyledim.
Ekranın, radyonun olduğu yere mi koyacağım?
Ekranın, evet.
Cevabımı aldım.
Hani ekran çıkıyor ya.
Ya aşırı sarımsak.
Aha.
Audi'de ekran çıkıyor ya
Tamam.
Acı çok iyi ya.
üstte.
Tamam.
Çok güzel ama aşırı sarımsak.
Oraya koyacaksın kamerayı.
Arkasına mı?
Bu gece planlarınızı değiştirin Kerem Bey.
Anlamadım. Önüne koyarsam düşer çünkü kamera düşecek diye korktum ben. O yüzden koymadım.
O yarım açılıyor mu?
<laughs>
Hayır.
O zaman onu açmadan oraya koyacaksın bir şekilde.
Evet ya, biz niye rakı içiyoruz?
Ben bitirdim biramı rakıya geçmek
Ha, açmadan koyacaksın diyorsun. Anladım. Tamam, o zaman el salla.
Ya ben alacağım ama şimdi.
Orçun sen aldıktan kızacak.
Ya. Aşkım.
Rakıya davransana.
Aşkım. <laughs> Çok şıksın.
Evet, senin için damat bir kombinimle geldim.
Ya. Ya. Çok hoşsun.
Rica ederim.
Aa, şu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Herkes
Ama çok güzel.
Sen de iyi ki doğdun.
Sen iyi ki doğdun.
<laughs> Hayır sen.
İyi ki doğdun Aydan, iyi ki doğdun Aydan.
Ya minnoş.
Aydan iyi ki doğdun.
<laughs> Kerem baba hadi. Sen de.
Kimin kocası?
Bu.
Kimin kocası bu?
<laughs>
Ben kamerayı görünce ne söyleyeceğimi bilemedim.
Tamam ya, el salla.
Bunun için bir şiir yazdım değil mi? <laughs> Çıkarıyor.
Bir de Ikea köfteleri Aydan.
Görkemle çıkayım. Ay evet ya, rezalet.
Konuşurken köfteyi çekiyor.
Nasıl köfteye konuşuyorum ama.
O benim için çok oldu. Onu ben paylaştırayım, olur mu?
Sen söylemiştin.
<laughs> Bugün burada 29 yaşına girmiş
Yok, ben tek.
Yeterli tek içerisi ama.
bulunuyorum.
Aydan yeterli mi senin için?
Yeterli, çok güzel.
Dur değişmeyecek misin?
Yeterli mi?
Yeterli.
Ben de tek içmiyorum. Ben tek.
Seni bırakıp da gidenler. Oy. Oo yani İstanbul Caddesi de neresi Allah bilir kardeş. Kardeş mi?
Alo.